Herkese selamlar. Toprak Yayıncılığa ait olan TYT Fizik Soru Bankası'nın incelemesini gerçekleştireceğiz. Hepiniz hoş geldiniz. Kitabı ilk etapta sayısal verilerle incelediğimizde kitap boyut itibariyle A4 genişliğinde karşımıza geliyor ve yapı itibariyle toplam sayfa sayısı 304 sayfa ve kitap içerisinde toplam 1160 tane TYT fizik alanında soru formatlarıyla karşı karşıya kalıyoruz. Kitabın sistemini incelediğimizde 3 tür soru formatı karşımıza geliyor. Birincisi mavi olarak görmüş olduğunuz bölümlerde klasik yapıdaki soru formatları sizlerin karşısına gelmiş oluyor. Kırmızı yapıda karşımıza gelen soru formatları ise uygulama bölümü olarak karşımıza geliyor ve ağırlıklı olarak ÖSYM stilindeki soru formatlarını içerisinde barındıran bir yapı ile birlikte karşımıza geliyor. Son grupta ise kontrol test sistemi karşımıza geliyor arkadaşlar. Kontrol grubunda ise bitirilen konularla alakalı mini bir deneme sistemi karşımıza geliyor. Kitap içerisinde periyodik olarak kontrol testleriyle karşılaştığımız için bitirilen konularda da hızlı bir tekrar yapabilme imkanını sizlere sağlamış oluyor. Kitabın zorluk seviyesini incelediğimizde içerisinde hem eski nesil fizik soruları hem de yeni nesil görsellere dayalı olan fizik soruları ile karşı karşıya kalıyoruz. Özellikle yeni nesil soruların zorluk seviyeleri klasik nesil kalıplara göre değerlendirdiğimizde çok daha yüksek seviyede karşımıza geliyor ve TYT müfredatı içerisinde başarı ivmenizi arttırabilecek bir yapı içerisinde karşımıza geliyor. Kitap içerisinde ağırlıklı olarak orta ve zor seviyede seçkin soru grupları kullanılmış bir şekilde karşı karşıya kalıyoruz arkadaşlar. Seçkin bir fizik soru bankası olarak karşımıza gelmekte. Kitap doğrudan TYT Fizik Soru Bankası olarak çıkarılmış bir kitap. Dolayısıyla içerisinde AYT fizik sorularını ve konu başlıklarını bulundurmuyor. Doğrudan TYT hazırlığı gerçekleştiren öğrencilerimiz ilgili kitabı kullanarak sınav hazırlık süreci noktasında bir yol izleyebilirler. Son değerlendirmemiz kapsamında ilgili kitabın çözümleri var mı başlığını değerlendirdiğimizde Toprak Yayıncılığa ait olan kitabımızın aplikasyonunu indirdiğinizde tüm soru çözümlerine rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz. Bu kapsamla birlikte takıldığınız, zorlandığınız, boş ya da yanlış bıraktığınız tüm konuların soru çözümlerini izleyebilme imkanına kavuşabiliyorsunuz.